Galata Kulesi'nin gerçek yüksekliği altmış metre iken minyatürdeki maketinin yüksekliği iki yüz kırk santimetre olduğuna göre gerçek yüksekliği on sekiz metre olan Kız Kulesi'nin minyatürdeki maketinin yüksekliği kaç santimetredir? Arkadaşlar altmış metreye iki yüz kırk santimetre gelirse on sekiz metreye kaç santimetre gelir diye soruyoruz. Bu da doğru orantıdır. Buradan x ile altmışın çarpımı eşittir on sekiz ile iki yüz kırkın çarpımıdır. altmış ile iki yüz kırk sadeleşti. Burada dört, burada bir kalır. Buradan x çarpı bir x, on sekiz çarpı dört yetmiş iki olur. yetmiş iki santimetre doğru cevap D seçeneği. Buna göre ölçeği bir bölü bir buçuk milyon olan bir harita üzerinde yirmi santimetre olan A ve B şehirler arasındaki uzaklık gerçekte kaç kilometredir? Arkadaşlar bir bölü bir buçuk milyon demek bir santimetrelik uzunluk harita üzerinde bir buçuk milyon santimetreye karşılık gelmektedir. Şimdi bir buçuk milyon santimetre arkadaşlar kilometreye çevirirken beş tane sıfır sileriz. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bu ne demektir o zaman? bir santimetre on beş kilometreyi temsil etmektedir. O zaman harita üzerinde bir santimetre değil de yirmi santimetre olursa bu kaç kilometreyi temsil eder? X doğru orantı olduğu için x çarpı bir x on beş çarpı yirmiden üç yüz kilometreyi temsil eder diyoruz. Doğru cevap D seçeneği. Hüseyin bir miktar bilyesini üç, dört, beş sayılarıyla doğru orantılı olacak biçimde üç kutuya paylaştırıyor. Doğru orantılı olduğu için arkadaşlar demek ki üç K, dört K tane ve beş K tane bilyesini kutulara paylaştırmış. Bu kutulardan iki tanesinde toplam kırk sekiz tane bilye olduğuna göre Hüseyin'in toplam kaç tane bilyesi vardır? Şimdi burada arkadaşlar üç K ile dört K'yı toplarsak yedi K yapar. kırk sekiz yedinin katı değil. dört K ile beş K'yı toplasak dokuz K yapar. dokuzun katı değil kırk sekiz. Fakat üç K ile beş K'yı toplarsak sekiz K yapar. Demek ki sekiz K kırk sekizmiş. Buradan K eşittir kırk sekiz bölü sekizden altı olmuş oldu. Hüseyin'in toplam kaç bilyesi vardır? Toplam üç K, dört K, beş K topladığımız zaman on iki K. K'yı altı bulduk. on iki çarpı altıdan cevap yetmiş iki olmuş olur. Doğru cevap C seçeneği. Eğer gelen hesabı herkese eşit olacak şekilde paylaşsalardı Ayşe'nin kaç T L daha fazla ödeme yapması gerekirdi? Arkadaşlar yüz seksen T L'lik hesabı eğer hepsi eşit paylaşsalardı üçe bölersek Ayşe normalde eşit olacak olsaydı altmış T L ödeme yapması gerekirdi. Fakat paralarıyla doğru orantılı olarak paylaşırlarsa şimdi Ayşe, Banu, Ceren sırasıyla yüz, yüz elli, iki yüz. Oranlarsak sıfırlar gitti. beşe böldük iki, beşe böldük üç, beşe böldük dört. iki K, üç K, dört K doğru orantılı olduğu için topladığımız zaman dokuz K, dokuz K yüz seksenden buradan K eşittir yirmi gelir. K'ya yirmi yazarsak iki çarpı yirmiden kırk T L ödemesi gerekir. E, bu şekilde paylaşsaydı Ayşe. Şimdi normalde de altmış T L olmuş oldu eşit olursa. Kaç T L daha fazladan ödeme yapması gerekir kırk T L yerine altmış T L öderse? yirmi T L, yani doğru cevabımız yirmi ile B seçeneği.
Evini lila rengine boyatmak isteyen Bartu usta bir boyacı ile görüştüğünde mavi, kırmızı ve beyaz boyaları sırasıyla iki ve üç ile doğru, dört ile ters orantılı olacak şekilde karıştırması gerektiğini öğreniyor. iki ve üç ile doğruysa arkadaşlar iki K'ya üç K, dört ile ters orantılıysa K bölü dörtlük bir e, boya katması gerekiyor. Tabi mavi, kırmızı, beyaz, mavi, kırmızı, beyaz. Buna göre kırmızı ve beyaz boyadan toplam yirmi altı kilogram alan Bartu'nun lila rengi boyayı elde etmek için kaç kilogram mavi boya ihtiyacı vardır? Şimdi kırmızı ve beyaz toplam yirmi altı. Kırmızı, beyaz yani üç K ile K bölü dördün toplamı eşittir yirmi altı. dört kere üç K on iki K, K da on üç K, on üç K bölü dört eşittir yirmi altı. on üç ile yirmi altı sadeleşti ikiye bir. Buradan K eşittir dört çarpı ikiden sekiz oldu. K'ya sekiz yazarsak mavinin değeri iki çarpı sekizden on altı kilogram olmuş olur. Yani doğru cevabımız C seçeneği. Ece'nin bilgisayarındaki A, B ve C isimli üç klasörün içerdiği dosyaların sayısı sırasıyla üç, beş ve sekiz ile doğru orantılıdır. A, B, C. üç, beş, sekiz ile doğru orantılı olduğuna göre A'da üç K, B'de beş K, C'de de sekiz K dosya vardır. C klasöründen beş dosya B klasörüne aktarıldığında B klasöründeki dosya sayısının A ve C klasörlerindeki toplam dosya sayısına oranı üç bölü beş olduğuna göre Ece'nin bilgisayarındaki A, B, C klasörlerinde bulunan toplam dosya sayısı kaçtır diye sormakta. Şimdi arkadaşlar C'deki yani sekiz K'dan beş tane dosyayı B'ye gönderdiğimiz zaman C'de sekiz K eksi beş kalır. B'de beş K artı beş olur. A'da ise üç K olmaya devam eder. Bu durumda B klasöründeki dosya sayısının yani beş K artı beşin A ve C klasörlerindeki toplam dosya sayısına oranı toplarsak üç K ile sekiz K eksi beşi on bir K eksi beş, bu oran üç bölü beş olmaktaymış. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman beş ile beş K artı beşi çarparsak yirmi beş K artı yirmi beş eşittir üç ile on bir K eksi beşi çarparsak otuz üç K eksi on beş olur. Eksi on beş sola, yirmi beş K sağa giderse yirmi beş, on beş daha kırk eşittir otuz üç K'dan yirmi beş K çıktı sekiz K. sekiz K kırk ise buradan K eşittir kırk bölü sekizden beş olur. Bize sorulan soru A B C klasörlerinde bulunan toplam dosya sayısı. Toplam dosya sayısı üç K, beş K, sekiz K topladığımız zaman on üç, on altı K'dır. K'yı beş bulduk. on altı çarpı beşten cevabımız seksen olur. Doğru cevap E seçeneği. yüzde yüz şarjı dolu olan bir telefon günde ortalama altı saat kullanıldığında şarjı beş gün gitmektedir. Şimdi beş gün altı saat kullanırsa arkadaşlar toplamda otuz saat kullanmış olur. Demek ki yüzde yüzü, yüzde yüzü otuz saat kullanılabilmektedir.
Buna göre yüzde seksen şarjı dolu olan bir telefon günde ortalama dört saat kullanıldığında şarjı kaç gün gider? Diyelim ki x gün gitsin arkadaşlar. dört ile x'i çarparsak demek ki dört x saat kullanması gerekiyor. yüzde sekseni şarj doluyken yüzde yüz otuz saat kullanıyorsa yüzde seksen arkadaşlar dört x saat olduğuna göre burada doğru orantı vardır. İçler dışlar yaptığımız zaman dört x çarpı yüz eşittir otuz çarpı seksen, sıfırlar gitti. dört x eşittir üç çarpı sekiz yirmi dörtten buradan x eşittir altı olur. Doğru cevap B seçeneği. Buna göre bu iş yerinde çalışanların yaş ortalaması kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar yirmi yaşında dokuz kişi var. Bu durumda bu dokuz kişinin yaşları toplamı yirmi çarpı dokuzdan yüz seksen yapar. yirmi beş yaşında altı kişi var. Bu altı kişinin yaşları toplamı yirmi beş ile altıyı çarparsak yüz elli yapar. otuz yaşında beş kişi var. Bu beş kişinin yaşları toplamı otuz çarpı beşten yüz elli olmuş oldu. Buradaki tüm yaşları toplarsak buradaki grubun tüm yaşlarının toplamını bulmuş oluruz. yüz elli, yüz elli, üç yüz, yüz seksen daha dört yüz seksen. Şimdi bu dört yüz seksen arkadaşlar toplam kişi sayısı olan dokuz, altı daha on beş, beş daha yirmi. yirmiye böldüğümüz zaman grubun yaş ortalamasını bulmuş oluruz. Sıfırlar gitti. kırk sekiz bölü ikiden grubun yaş ortalaması yirmi dört olmuş olur. Doğru cevap C seçeneği. Videonun en boy oranı değişmediğine göre şekil birdeki video ekranı alanının şekil ikideki video ekranının alanının oranı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar buradaki telefonun enine x dersek burası da o zaman yine x olmuş oldu. Çünkü burası da n. Şimdi buradaki arkadaşlar en boy oranı değişmediğine göre küçük ekrandaki kısanın uzuna oranı yani üçün x'e oranı eşittir büyük ekranda x'in yani on iki oranı yani kısanın uzun oranı yani x bölü on iki. Buradan içler dışlar yaparsak x kare eşittir üç çarpı on iki otuz altıdan buradan x eşittir altı bulunur. X yerine altı yazarsak arkadaşlar buradaki ekranın alanı üç çarpı altı. X'e altı yazarsak buradaki ekranın alanı altı çarpı on iki. Oranladığımız zaman üç ile on iki, üç ile altı sadeleşirse ikiye bir, altı ile on iki sadeleşti ikiye bir, bir kere bir bir, iki kere iki dört. Yani oranımız bir bölü dört olur. Doğru cevap C seçeneği. Benzinin bir litresi kırk T L olduğuna göre Mustafa'nın aldığı benzin için ödediği ücret kaç T L'dir? Arkadaşlar şekil birde otuz litrelik benzini var. Yani buradaki gösterge otuz litre. Şimdi tabi başlangıçtan buraya kadarki parça sayısı bir, iki, üç, dört. dört parça. Yani dört parça arkadaşlar, dört parça otuz litreye karşılık gelmekte. O zaman iki parça iki parça on beş litredir. Şimdi tabii buradaki otuz litrenin olduğu yerden arkadaşlar buraya kadar, yani şu noktadan buraya kadar ne kadar parça artışı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı parça. Şimdi altı parça kaça karşılık gelir? iki parça on beş ise altı parça üç katı, üç katı kırk beş litre. Demek ki arkadaşlar kırk beş litrelik benzin satın almış. bir litresi kırk T L olduğuna göre kırk beş litresi kırk beş çarpı kırktan eşittir bin sekiz yüz T L yapar. Yani doğru cevabımız A seçeneği. Dosyaların bilgisayara yüklenme hızı yükleme boyunca değişmediğine göre A dosyasının yüklenmesi için kalan sürenin B dosyasının yüklenmesi için kalan süreye oranı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar başlangıçta boşken A'dan iki birim yükselirken B'de üç birim yükselmiş. Demek ki A'nın hızı iki V iken B'nin hızı üç V'dir diyoruz. Şimdi kalan miktarlara baktığımız zaman A'da üç, B'de iki birimlik yer kalmış. A'dakine biz üç x dersek arkadaşlar kalan miktara, B'dekine de iki x dememiz gerekiyor. Şimdi A'nın dolması için geçen süreye T bir, B'nin dolması için geçen süreye T iki dersek burada şunu söyleyebiliriz. Hızla zamanı çarptığımız zaman yapılan işi verir. Yani üç x'i verir. Yani iki V T bir eşittir üç x. üç V ile de T ikiyi çarparsak üç V T iki eşittir iki x olmuş oldu. Bize sorulan soru arkadaşlar T bir bölü T iki oranı bize sorulmakta. Şimdi burada taraf tarafa oranladığımız zaman bu ifadeleri V'ler birbirini götürür. iki T bir bölü üç T iki eşittir üç bölü iki olur. X'ler birbirini götürdü. İçler dışarı yaparsak dört T bir eşittir dokuz T iki. Buradan T bir bölü T iki eşittir dördü bölü olarak atarsak sağ tarafa dokuz bölü dört olmuş olur. Doğru cevap E seçeneği.